İyi akşamlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz bu akşam ıspanaklı börek yapacağız kuru yufkamızdan.
İyi akşamlar arkadaşlar. Biz bu akşam Bartın yöremizin kuru yufkasından ıspanaklı börek yapacağız arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ben de geldim.
Ben hazırlamaya başladım içimi.
Isladık. Biz de ısladık arkadaşlar.
Soğanlarımı doğradım arkadaşlar. Salçamı da koydum, kavuruyorum şimdi. Biraz kavrulacak böyle. Gel sen de bakayım. Bu şekilde kavrulacak. Bunlar Bartın yöremizin kuru yufkası arkadaşlar. Biz bunları ıslatıp da böyle, bunu ıslatmıştı anne. Bir tanesini de ben ıslatırken göstereyim size. Sade suyla musluğun altında şöyle hafiften döndürüyoruz arkadaşlar böyle. Burada biraz bekletiyoruz biz bunu. Bunlar yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra döşemeye başlayacağız. Ben ıspanaklarımızı doğradım arkadaşlar. Hazırladım. Biz çiğden yapıyoruz. Soğanı kavuruyorum ben. Soğanı kavurdum, bayağı bir kavruldu.
Asla yağ koyalım.
Şunu da göstereceğim. İçine yumurta kırıyorum böyle arkadaşlar.
Sizin yönetim biraz.
Şöyle koyacağım. Şunu da göster. Bir tane daha kırıyorum. Geri gel. Abla.
Benim için mı?
Bu da elimde kırılmıştı arkadaşlar. Dolaptan alırken onu da koyuyorum. Böylece bir kavrulacaklar bunlar böyle. Biz çiğden yapıyoruz ıspanağı arkadaşlar. İsteyen kavurup da da yapabilir. Yıkadık, doğradık ıspanaklarımız da hazır. Bu şekilde oluyor. Ben annem döşeyecek tepsimizi de yağlıyoruz.
Ne diyor ya? Ben beklemek oluyorum.
Bunu göstereceğim.
Geldim. Çıkır çıkır konuşuyor baba.
Bu şekilde tepsimizde yağlıyoruz arkadaşlar. Biraz büyük tepsi yapacağız biz.
Ama su, anne sudur akıyor.
Hayır anneciğim, yağla.
Ya.
Bu şekilde yağladım. Annem bunu döşemeye başlayacak içimi hazırlayınca.
Bana bir tane fırça versenize.
Bu bir şey yok ki. Ne bu?
Al şunu babaanne götür.
Hı, böyle olacak. İyi.
Arkadaşlar böyle her tarafını yağlayalım. Yapışmasın.
O zaman yapışır.
Babaannem çek.
Yapışmasın.
Dönüyor zaten. Burasında kaldı, görmüyor musun? Bir yana çekerim, bir yana çekerim.
Biraz
Ama bir kere beni çeksene kendim.
Sen benim yanıma gel, ablam seni çeker burada.
Hı?
Can beni çek şimdi. Yumurtalarımızla soğanımız kavruldu arkadaşlar.
Baba ne, ne çok suyu doldurdun?
Böyle çiğden döküyoruz.
Görmedim ben seni ya. Bak doldurdum.
Bu şekilde arkadaşlar. Tuzumu koyuyorum. Göz kararı koyuyorum onda. Şuradan köy biberi, acı biberimizden koyuyorum. Karabiberimizden de ekliyoruz biraz.
Anne buraya mı çektin? Şöyle yapmayı.
Birazcık soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Elimle yoğuracağım biraz soğuduktan sonra.
İstemiyor şu anda. Şu anda istiyor. İki tane kaşık al iste.
Elle yoğurmayınca yumuşamaz. Şöyle ovalayabiliriz biraz.
Yıldırım baban geldi galiba. Bak bakayım.
Yürüyerek geldik gerçekten. Arabayla değil. Çıkayım bana ayakkabıdan işte.
Şurada bak, dışarı bak.
Hani.
Kapı, sokağa bak.
Ben bunu hallettim arkadaşlar. Bir güzel elimle yoğurdum. Bütün malzemeler birbirine girişti. Şimdi döşemeye başlayacağız arkadaşlar. Annemle beraber. Ellerimi yıkayıp da gelemiyorum.
Vallahi dur şunu.
Bartın yöremizin yufkası arkadaşlar bu. Biz bunu kendimiz yapıyoruz yazdan. Kış hazırlığı diyebiliriz biz bu yufkaya. Böyle oluyor arkadaşlar. Sen şunu bence böyle.
Lütfen gelmemiş. Sen arabası duydum bakayım.
Böyle kat kat döşeniyor arkadaşlar bu. Kat kat döşeyeceğiz biz bunu.
Oo.
Tamam.
Anne bak, var şuradan ben de dursun bak.
Tamam.
Şu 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 şey. Bak.
Bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Borcu ben de dursun.
Hayır, o fırçayı tutturma, yağlı çünkü.
Of yalan bir şey olmaz ya.
Üzerine sosunu sürerken.
Onun elinde kalsın sadece. Onun elinde kalsın anne.
Islattığımız zaman bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kuru yufkalarımız.
Of.
Biraz büyük geldi. Tepsiye kokuyor yani.
Of.
Neredeyse iki yufka koyuyoruz bu tepsiye. Tepsimiz büyük biraz.
Of. Of. Yapayım anne.
En son bizim
Şimdi bir anne. En son birazcık daha koy.
Bunu ya.
Birazcık daha.
Bakalım bunu yapayım mı?
Kat kat oluyor arkadaşlar böyle.
Sanki ben evde.
Kaç gündür havamız çok güzeldi. Dışarıda yağmur var şimdi.
Yağmur yağmıyor ama bugün.
Bugün yağmurlu dışarıya biraz çıktı. Çocuklar geldi yine yağmur var diye. Böyle.
Bari beni çek.
Onu koy şimdi.
Korkutuyor muyum? Çeksene beni böyle yapacağım.
Yetti mi? Bir kat daha dökeceğiz.
Çeksene abla.
Yetti gibi bakalım.
bir iş kalsın mı?
Hiç kalsın fazla yani sabah gördüğüm şey değil. Yani
Oldu mu?
arkadaşlar üzerine sürmek için yumurta, yoğurt, yağ koydum ben. Bu şekilde böyle oluyor. Sen bu şu kapıyı alırım.
Arkadaşlar üzeri
Abla.
Ne oldu?
sosunu sürüyoruz.
Işığı, anne yukarıdan ışık kapalı ya. Normal. Yukarıdan ışık kapalı sadece. Ya bana kızma anne ya. Yukarıdan ışığı kapalı bakalım. Çıktı ya. Kapatma.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok. Arkadaşlarımız şimdi fırına vereceğiz. Bismillah.
Oldu mu?
Hı hı. Fırına edelim kızım.
Arkadaşlar her zamanki gibi biz malzemeyi biraz fazla yapmışık. Bununla biz gözleme de yapabiliriz. Bu böyle gözleme de oluyor. Kalanıyla gözleme de yapılabilir. Annem üzerine sosunu sürdü. Şunu da atıver.
Yardım da gitti. Kopak kopak doğradım mı? Az gibi değil mi?
Bir kere de de. Tereyağı da getirdim arkadaşlar. Üzerine
Çörek otunu sepiyoruz arkadaşlar.
azıcık susam da atalım, daha güzel olur.
Hı hı.
Ben de bir taraftan susamını atayım arkadaşlar.
Tereyağı sen. Hı, ne güzel yaptın.
Üzerine geldi. Annem tereyağını da koyuyor. Tereyağımızı da koyuyoruz üzerine. Bunu hazır yufkayla da yapabiliriz arkadaşlar.
Tamam.
Genelde Bartın yöresinde bizim kendi yaptığımız el açması yufkalarımız olduğu için biz bu akşam ıspanaklı börek yapalım dedik sizlere. Piştikten sonra bunu da göstereceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar böreğimiz pişti. Kuru yufkadan yaptığımız Bartın yöremizin kuru yufkasından ıspanaklı böreğimiz. Bu videomuz da böyle arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.
Allah'a ısmarladık arkadaşlar.